Mangalda İnegöl köfte. Yüzde seksen kuzu eti, yüzde yirmi dana eti. İçerisinde sadece on gram tuz, on gram karbonat, iki orta boy soğan var. Eti iki defa çektim. Daha sonra tuz ve karbonatla yoğurdum. Ertesi gün çıkardım. İki orta boy soğanı rendeledim. Sadece posasını koydum. Tekrar çektim. Şimdi hazır. Tamamen et, ekmek, baharat, şu bu hiçbir şey yok. Tamamen orijinal İnegöl köfte. Takriben bunların tanesi on beş gram. Bu ateş üstü ızgarayı kendim tasarladım. Buraları matkapla deldim, yaptım. Bize afiyet olsun.